Biz Rabbani bir tevhidi bir hareketiz. Biz Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olmalı diyenleriz. Böyle diyenlerin başına her şey gelir. Tevhidi savunanlar her şeye hazır olmak zorundadır. Tevhidi savunanlar haklarını aramak zorundadır. Tevhidi savunanlar hainlerle mücadele etmek zorundadır. Allah'ın bitirmediğini kimse bitiremez. Bitiremediler. Allah'ın yıkmadığını kimse yıkamaz. Daha evvel de yıkamadılar. İstedikleri kadar planlar yapsınlar. Bu cemaat İslam ahkamına aykırı bir iş yapmaz.